Ben Haliç Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Mimarlık Doktora Programı Başkanı, Doktor Öğretim Üyesi Jülide Edirne Erdinç. Doktora programımızda mimarlıkta e, lisansüstü e, yüksek lisansını ta- tamamlamış öğrencilerimizin akademik kariyerlerinde e, önemli bir derece olan doktora programında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, öğrencilerimizi kabul ediyoruz. Bu öğrenciler doktora programımızda mimarlıkla ilgili, mimarlık alanında ve özellikle kültürel miras koruma ve İstanbul'la ilgili alanlarda uzmanlıklarını tamamlamak için aramızda bulunuyorlar. Bu programlarda özellikle bu konuların üzerinde akademik kariyer yapmak isteyen, alanlarında öğretim üyesi olmak isteyen adaylarımızı yetiştirecek şekilde derslerimizi planlıyoruz. Bu programları bitiren öğrencilerimiz hem doktor unvanını aldıkları zaman diğer üniversitelerde, kendi üniversitemizde de öğretim üyeliği kariyerlerine devam ediyorlar. Yurt dışındaki bilimsel çalışmalarda yer alacak düzeye erişmiş oluyorlar. Lisansüstü eğitimini devam ettirmek isteyen, akademik kariyerlerini geliştirmek ve öğretim üyesi olmak isteyen adaylarımızı doktora programımıza bekliyoruz.